E, bir Kur'an anlayışına sahip bir sadrazam. Ama o, onu takatuka ediyorlar, tahtından indiriyorlar ve Nizamül Mülk bugünkü ehl-i sünnet anlayışı ve bununla yoğrulmuş ve bununla bizi zaten Nizamül Mülk medrese.
Yılmaz abi. Nakil, nakilci, nakilci akımın e, öncülerinden.
Evet, evet. Tamamen zaten Nizam, e, Nizamiye medreseleri de bu tamamen gelenekselci aklı insanlara empoze eden bir kurumdur. Yani bunu hiçbir zaman onlar bile kabul ederler yani. Eş'ari inancıyla insanları büyüttüler. Biz o yüzden böyleyiz. Kur'an-ı Kerim ne zaman Türkçe'ye çevrildi arkadaşlar? Bakın ne zaman Türkçe'ye çevrildi? İnsanlar Türkçe çevrildikten sonra okumaya başladılar. Okuyunca hakikatle yüz yüze gelmeye başladılar.
E, hep düşünmüşümdür diyorum ki e, yani tarihe baktığımızda gerçekten bu Nizamül Mülk o takatukayla, darbeyle e, akılcı e, kesimi devre dışı bırakmamış olsaydı aslında bu hep ötede, öteden beri gelen bir mücadele.
Buyur Vedat.
Zaman zaman ve hep e, muktedirler eliyle bastırılmış bir mücadele bu. E, aslında halka bırakılmamış. Yani eğer Nizamül Mülk değil de akılcı kesim e, başarı, başarabilmiş olsaydı bunu acaba bugün nasıl bir din anlayışı olacaktı? Bir diğer şey e, Osmanlı mesela işte Selim e, sözüm ona Mekke'yi Mekke'yi fethedip oradaki kutsal emanetleri getirene kadar aslında e, Anadolu'da Ehl-i Beyt inancı hakimdir. Yani işte Osmanlı'nın biraz daha radikalleşmesi, yani görece radikalleşmesinin nedenlerinden bir tanesi odur. Bir tanesi de işte bu Ebu Suud gibilerin e, devlet yönetiminde veyahut da işte Şeyhülislamlıkta e, bir noktaya gelmiş olmalarıdır. Yoksa baktığın zaman Osmanlı'nın da ilk dönemleri e, Ehl-i Beyt inancına daha yatkındır. E, böyle o ko- koyu Sünniliği reddeder. Zaten hiçbir zaman hani e, Araplardan dediğin gibi Anadolu coğrafyasında yaşayan halklar Arapları hiç benimsemediler ve benimsemedikleri için de e, çok onlar gibi radikal olmadılar. Ne zamana kadar? İşte e, bu etkileşim biraz daha böyle iletişim çağında iletişimle e, etkileşim oluncaya kadar. O yüzden mesela Anadolu'daki ehl-i sünnet inancıyla e, örneğin Arap coğrafyasındaki ehl-i sünnet inancı birbirine çok benzemez. Birbirine taban tabana zıttır. Halk arasında söylüyorum bunu. Yani halk, halklara göre baktığın zaman. Daha bir ılımlıdır.
Evet. Ama e, işte insanlar şimdi artık kitapla buluşuyorlar. E, kitabın içindeki gerçeklerle buluşuyorlar. Bu da birilerini tedirgin ediyor. Birileri de aslında buna payandalık yapıyor. Böyle holiganlık yapıyor. Bir bilgiye dayalı olmadan e, bir savunmaya geçiyor. Bu yayınlarda görüyoruz. Ama artık e, şu bir gerçek ki e, çığ gibi büyüyen bir dalga var. Bu dalgada artık insanlar ister Kur'an'a yönelsinler Yılmaz abi, ister yönelmesinler fark etmiyor. İnsanlar o dinde durmak istemiyorlar. Kitap dışında uydurulmuş o dinde durmak istemiyor insanların. Çoğu durmuyor zaten şu anda. Bugün hepimiz, e, sen belki hani bu topluma belki biraz daha yabancısın ama biz yaşadığımız bu toplumda, bu coğrafyada bunu çok net görüyoruz.
Tam olarak neyi görüyorsun abi?
İnsanların e, örneğin kendi ehli sünnet inancının bile gerekliliklerini artık yerine getirmediğini görüyoruz.
Tamam.
Çünkü fıtratla birebir e, uyuşmayan, fıtrata ters, fıtrata aykırı bir inanç sistemidir aslında.
Onu, onu herkes belirtiyor. Tabii o konuda haklısın ama bu konu...
Orta çağ, yani baktığım zaman Orta Çağ'da işte ilk çağlardan kalmış olan e, bir Arap e, geleneği insanlara dayatılmaya çalışıyor ama bu toplumda karşılık bulmuyor yani.
Peki abi insanların yaptığı bu hatalardan dolayı İslam'a ya da gerçekten hakikatle Müslüman olarak yaşayanlara böyle iftira atmak, çamur atmak yakışıyor mu sizce?
Hı. Hangi iftirayı atmışız mesela? Hangi çamuru atmışız?
Mesela ne bileyim şu anda bir namaz kılan olsun, oruç tutan olsun. Mesela diyorsunuz namaz yoktur, Kur'an'da oruç yoktur, şu yoktur, bu yoktur.
Bu bir iftira mı, bir durum tespiti mi Yusuf Bey?
Bu durum tespiti değil, öncelikle bir iftiradır. Yani dünyada iki milyar insan var.
Öyle mi?
Onlar namaz kılıyor. Onlar her şeyi benimsemiş.
Hı hı.
İslam alimleri o yönden bu zamana kadar namaz kılmış.
Hı hı.
Bütün belgelerle sabit olduğu halde onlar yalan söylüyor yani. Siz doğru musunuz? Bunu mu kastediyorsunuz?
Oraya oraya değinecektim ve önemli olan bizim doğru ya da yanlış olmamız değil, önemli olan kitabın ne söylediği bu konuda. Ee, Yılmaz kardeşim sen mesela dedin ya işte ya bu kadar gerçekliği insanlar fark etmemişler mi? Neden fark edememişler biliyor musun? Kitaba soru sormamış bu insanlar.
Evet.
Tabii bugünkü gibi ellerinde bir teknolojik imkan da olmadığı için kitabı düz bir metin gibi okumuşlar ve e, anlamadıkları için sarf, nahil gibi ilimler icat ederek istedikleri yere, istedikleri manayı biraz da İsrailiyatın etkisiyle vermişler.
Kitabın yanına bir kitap daha icat etmişler yani.
Okumamışlar.
Abi siz genellikle ya
Keşke sadece bir kitap olsa. Bakın, keşke sadece bir kitap olsa.
Evet.
siz internetten doğaçlama yapıyorsunuz ama Google'dan girip her şeyi orada bulacağınızı zannediyorsunuz.
Ee, Yusuf Bey müsaade edin. Yani kitabın içindeki bu gerçekliğe kavuşmamış olmanın nedenleri Taha suresi on ikinci ayetteki o nalınlarını çıkar.
Bak nalınlarını çıkar, vahye tabi ol. Vahiy olunanı dinle ilkesine uymamış olmalarıdır. Bunun süresi önemli değil. İsterse iki bin sene olsun, isterse üç bin sene olsun. Eğer eğer süre, Yusuf Bey, eğer süre ve e, insan çokluğu, bak insan çokluğu bu konuda bir karine olacaksa, bugün baktığımızda Hristiyanların inancı daha eski ve onlar sayı, sayıca da daha çoklar.
Abicim şimdi eski zamanlardan
Bu bir karine değil. Bizim karinemiz, burada bizim sadece Kur'an diyen kardeşlerimin karinesi sadece kitap. Biz sadece kitaptan okuma yapıyoruz. Kitaptan okuma yaparken hiçbir başka yan kaynağa ben şahsen bugüne kadar e, dipnotlara bile bakmadım. Ne ayetlerin, ne kavramların, ne kelimelerin dipnotlarına dahi bakmadım. Tamamen kitap içindeki kullanımlarına baktım.
niye dipnotlarına bakmazsın peki?
Çünkü kitap e, bunu yasaklıyor. Yani kitabın dışına çıkman yasaklanıyor.
Niye ben mesela
Çünkü Rabbimiz diyor ki kitaptan, kitaptan ben seni eğiteceğim diyor. Kitaptan ben sana Rablik yapacağım diyor.
bak
Ee, başkalarının sana Rablik yapmasına müsaade etmiyor. Birbirimizle tefekkür edebiliriz, birbirimize farklı pencereler sunabiliriz, e, ayetleri e, birbirimize sorabiliriz. Ama eninde sonunda kendi çalışmamızı kitaptan kendimizin yapması gerekiyor. Biz burada gördüğüm e, bir avuç insan bunu yapmaya çalışıyoruz. Mesela demin e, konuşan ayetler Coşkun kardeşim bir okuma yaptı ki bu okumayı sadece çeviriler üzerinden yaptı. Yani orijinal metne gitmeden bile, çeviriler üzerinden bile baktığınızda kitabın içinde kesinlikle tapınılmak istemeyen, ibadeti tapınılmak üzerinden değil, ilkeler üzerinden bizden isteyen bir Allah inancı var kitabın içinde. Allah bize kendisine ilkeler üzerinden kulluk yapmamızı istiyor bize. Tapınılmak üzere değil.
biz tapmıyoruz ki zaten ibadet çeşidimizi yapıyoruz.
Ee, insanların anlamadıkları bir dilde belli ritüel hareketlerle ne dediklerini bilmeden, ki bu Nisa kırk üçe göre yasaktır.
O, o da o da kendi sorunun. O da kendi sorunun. Sen
Özür dilerim. Bu Nisa kırk üçe göre Yusuf Bey yasaktır. Bunu yapıyor olmaları bir tapınma şeklidir.
Nisa kırk üçte ne diyor peki?
İlkeler üzerinden bir ibadet, bir ibatlık, bir kulluk değildir.
Nisa kırk üçte ne diyor peki, okur musunuz?
Ee, sukara halindeyken salata yaklaşmayın diyor, ne dediğinizi bilinceye kadar.
Fukara derken
Sukara kitabın içine baktığımızda e, ölüm sarhoşluğuyla eşleşen bir eylem.
Bir insanın ne dediğini, yani duyduğunu anlamadığı ve ne dediğini bilmediği bir durum olarak görülüyor, karşımıza çıkıyor.
Hı. Yani yani günümüzde demek o ki bu dipnotu önem, önemli. Yani sarhoşken ben şimdi rakı içerim, onu içerim, şunu içerim. Kafam güzel, kimseyi tanımam. Ben gitmem namaz.
E, sadece sadece e, rakıyla insanın kafası sarhoş olmaz.
Ama ben örnek veriyorum.
Uydurulmuş dinle de sarhoş olabilir.
Ben örnek veriyorum.
Anladım.
Herhangi kafa yapan her şey, uyuşturucu olsun, kafa yapan şeyler.
E, fark etmez. Bana göre bana göre bunlar geçicidir. Önemli olan insanların sar, e, uydurulmuş dinlerle sarhoş olmamasıdır.
Ya bundan bunu nasıl çıkartabildin ki anlamadım ben.
Çünkü uydurulmuş bir dinle, beyefendi, uydurulmuş bir dinle sarhoş olan kişi ölüm sarhoşluğundadır. Ne dediğini de bilmez, ne duyduğunu da anlamaz.
Yani koskoca Kur'an'dan bunu mu çıkardınız?
Yusuf Bey. Ee, bir sürü çıkarımımız var. Yusuf Bey, bir senedir burada biz e, bu konuda yayın yapıyoruz. Bu konuda çağrı yapıyoruz. E, bu çağrıyı size de yapalım. Gidin kendi çalışmanızı yapın. Kitabın içinden bir rekatlık namaz kıldırabileceğiniz gün istek atın. Ben sizi yayına alayım.
Tamam.
E, tekbirle başlarsınız. Tahiyyatla biten, e, salli barikle biten, selam vermeyle biten bir rekatlık bir namaz kıldırırsınız. Biz de sizi e, alkışlarız, bravo deriz. Sizinle beraber namaza başlarız Yusuf Bey.
Şimdi öncelikle ben kıldırmaya baş kıldırmaya başlasam bile siz her zaman da durduracaksınız.
Teşekkür ediyorum katkılarınız için. Hı hı.
Bu namaza sünnet.
Anladım. Siz e, bugüne kadar salat kelimesine kitaptan çalıştınız mı hiç?
Ben ben hafızım Kur'an'a hıfz ben hafızlık yap.
Hafızsınız.
Tabii.
Güzel. Ahzab suresi kırk üçüncü ayeti okur musunuz bize Yusuf Bey?
Tabii başını söylersiniz okuyabilirim.
Huvellezi yusalli aleykum vel melaiketuhu liyuhricekum minez zulumati ilen nur ve kâne bil müminine rahima.
Evet. Öncelikle şunu diyeyim. Ben Arapça o kadar haşır neşir değilim.
Ama hafızım dediniz.
Tabii. Tamam hafızım sıkıntı yok.
Huvellezi yusalli aleykum.
Huvellezî Bismillahirrahmanirrahim.
O size, o size, o size salat eder.
Tamam.
Ee, vel melaiketi ve melekleri, melekeleri ve melekeleri.
Tamam. Melekeleri değil, melekleri.
Liyuhricekum. Ben meleke olarak okuyorum. Ve melaiketi diyor.
Meleke ne demek?
Ben melaike diye okuyorum. Liyuhricekum mine zulumati ile nur. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için. Allah ve melekleri size salat eder diyor. Eğer bu salat namaz demekse Yusuf Bey, Allah namaz kılar mı?
Hı. Haşa.
Ama Allah salat ediyor bize melekleriyle beraber.
Peki bak şöyle bir şey var. Arapça çok zengin bir dildir. Yani birçok kelimeyi arındırabilen bir dildir.
Hı.
Bunu bilmeniz lazım.
Mesela, mesela
Bakın mes- mesela size bir örnek vereyim kısaca.
hı.
Allahu ile Tanrı arasında çok büyük fark. Tanrı Türkçe, bir Latince bir
Tanrı kelimesi kitapta geçiyor mu beyefendi?
Bir dakika ben sadece örnek veriyorum. Sözümü kesmeyin.
Örnek ama kitaptan olmalı. Ben size bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Ee, size göre zenginliğin ölçüsü nedir Yusuf Bey?
Tamam ben ön... ama lafımı kesiyorsunuz. Bak sabahtan beri konuşuyorsunuz. Ben kesmedim size.
Tamam, buyurun. Ama kitap içinden örnek verin bana, olur mu?
Ha, yok size kitap dışından da örnek verebiliyorsunuz. Ben sadece bir örnek vereceğim.
Tamam, buyurun.
Şimdi Allah ile Tanrı arasında çok büyük fark var. Tanrı kitapta geçmez, Allahu kitapta geçer. Şimdi Arapçanın nasıl bir zengin dil olduğunu açıklayacağım size.
Buyurun.
Allahu Allah demek.
Bekliyorum. Hı hı.
Baştaki elif harfini çıkardığım zaman lillah demek. Bu da Allah kelimesi olarak geçer. L'yi çıkarttın leh olur. Bu da Allah kelimesi olarak geçer.
Hı hı.
L'yi çıkar hu de yine Allah kelimesi olarak geçer. Yani Arapça dünya dilinde çok yaygınlaştırılmış bir dil öncesinden ve çok zengin bir dil.
Arapça hakkında bilgim yok dediniz. Bu bilgilere nasıl ulaştınız?
Bu bilgileri yani bunu herkesin bilmesi gereken bir şey. Nasıl bir insan ben Müslümanım deyip de şehadet get- getiriyorsa veya
Tamam. Şimdi bu bu ilke içerisinde bize Allah ve melekelerinin, meli, e, melaikelerinin bize nasıl salat ettiğini anlatır mısınız?
tabii şimdi salat demek öncelikle selam. Mesela ben diyorum ki buradan atıyorum Yılmaz abi sana salat ve selam olsun. Sana selam olsun.
Ama selam kelimesi kitapta var zaten. Salata selam diyemezsiniz.
Tamam var. Nasıl diyemem?
Çünkü selam kelimesi kitapta var.
Ben yo ben mesela şunu diyebilirim. Benim adım Yusuf. Ya da dedim ki abi derim senin adın Ahmet diyorum mesela.
Tamam.
Yılmaz abinin bir hadisi var sana okuyacağım. Yani bir sözü var. Bunu diyebilirim ben. Mesela ben derim Hazreti Yılmaz. Hazreti saygın demek. Saygın kişi demek. Ben bunu diyebilirim. Ben birçok kişiye her şeyi diyebilirim. Mesela aslan gibi çocuk. Mecaz anlamda diyebilirim. Birçok kelime içeriyor.
Yusuf Bey, e, tekrar ediyorum. Örnekleriniz alakasız. Yani bizi dinleyenler de zaten e, takdir edeceklerdir.
Yo alakasız değil.
Selam kelimesi, bakın selam kelimesi kitabın içinde var iken siz salata oradaki yusalli kelimesine selam diyemezsiniz. Çünkü Ali İmran suresi e, yanılmıyorsam doksan sekiz olması lazım. Zekeriya için Zekeriya mihrapta namaz kılarken dediği kelimeyle aynı kelime. Yani kitabın içinde siz yusalli kelimesini zaten namaz olarak çevirmişsiniz.
Tamam.
Dolayısıyla kaçacak hiçbir yeri yok.
Yusalli, salli, salliden geliyor zaten. Salli yusalli diye geçiyor.
Tamam. Yusalli'yi Zekeriya yapınca namaz oluyor da Allah yapınca neden e, namaz olmuyor bu size göre?
Heh. Bir kelimenin akışı neyi icap ediyorsa ona göre okunur.
Evet, Ali İmran otuz dokuz.
Onu,
Teşekkür ederim Güran kardeşim. Buyurun Yusuf Bey.
şimdi bir, bir cümle bir cümle nasıl geçiyorsa zaten ona göre devam eder.
Hı
Şimdi siz diyorsunuz ki bu ayette böyle geçmiş. Bu ayette niye Allah Allah üzerinden salat getirmiş? Böyle demiyorsunuz. Namaz olarak geçmiyor diyorsunuz. Biz günümüz Türkçesinde de, günümüz Arapçası, günümüz İngilizcesinde de olsun bir sürü kelimeler birçok kelimeden içeriyor zaten.
hı.
Ben salatı bir kelime görüyorum.
Mesela mesela örnek verelim mi?
Namaz geçmiyor.
E, Bir kelimeye bir kelime içerisinde bir cümle içerisinde bardak kelimesini kullandığınızda bu bardak kelimesi başka bir cümlede çatal, kaşık, bıçak, tabak, tencere, tava olabiliyor mu? Bunu mu iddia ediyorsun?
Yo ben ben şunu derim mesela. Kardeşim bana bir bardak çek.
Hı.
Ne demek bu?
Bardak oluyor ama orada bardak var değil mi?
Tamam var. Ben onu çatal bıçak demeyeceğim. Dedim ki ben sana bana bir bardak çek dedim.
Tamam.
Ne demek bu?
Ne demek olduğunu siz söyleyin. Buyurun dinliyoruz.
Ya kimisi meyhaneye gittiğinde
Yani oradaki salat kelimesinin, salat eyleminin ne oluyor da mesela ne değişiyor oradaki salat eylemi için?
hı,
Zekeriya için namaz oluyor oradaki salat eylemi.
hı, hı.
Allah için başka bir şey oluyor. Ne oluyor orada, o, o arada ne oluyor? Ben onu anlamıyorum.
Bakın daha demin kendiniz dediniz. Salat kelimesi Zekeriya anlamında sa- e, namaz olarak geçiyor dediniz.
Evet.
Demek Kur'an yani Kur'an'da namaz kelimesi geçiyor, doğru mu?
Ama biz kitaptan Allah'ın bize nasıl salat ettiğini biliyoruz. Siz Allah'ın nasıl namaz kıldığını biliyor musunuz?
Beyefendi Allah namaz kılmaz zaten. Biz kullarını kıldırır.
Evet, biz de onu diyoruz. Allah namaz kılmaz. Ama salat etmiş bize ve biz bunu biz bunu kitaba sorduğumuzda Yusuf Bey, Allah'ın bize nasıl salat ettiğini Rabbimiz kitaptan cevap veriyor.
Ben sadece kısacası şunu diyorum.
Yılmaz abi hatırlar mısın? Az önce sana bir şey anlattım. Dedim ki bu insanlar hiçbir zaman kitaba sormamışlar. Mesela eğer Yusuf Bey bir hafız olarak şunu deseydi, ya vallahi hakikaten haklısın, ben bir gideyim bakayım Allah nasıl salat ediyor demiş olsaydı, rükû etmiş olacaktı.
Bak Yusuf Bey, Yusuf Bey yukarıda
Yılmaz abi rükû etmiş olacaktı. Bak rükû etmiş olacaktı. Yani yanlışını görecekti. Tevazuyla kitaba yönelerek Allah'ın ve melaikelerinin bize nasıl salat ettiğini kitaba sorarak öğrenecekti. Ama şu an hala kitaba sormak yerine, özür dilerim Yusuf Bey, özür dilerim.
Ben sizin gibi işte ben sizin gibi namaz yok diyerek öğrenemezlik yapmam ki.
Kitaba sormak yerine bin dereden su getiriyor ki bu çelişkinin üstünü kapatsın Yılmaz abi.
Hı.
Geçmişteki o alim dediklerimizin bunu nasıl yaptıklarını aslında biz bugün he, e, günümüzde her sohbetimizde, bu arkadaşlarla yaptığımız her sohbette biz bunu tekrar tekrar tecrübe ediyoruz. İşte geçmişte de bu şekilde işin içinden çıkamadıkları için dediğim gibi sarf ve nahil ilimleri gibi ilimler ihdas ederek kendi zihniyetlerini, kendi çelişkilerinin üzerini örtmek için maalesef kelimelere, kavramlara takla attırmışlar. Nisa suresi kırk altıdaki haduların yaptığını yapmışlar ve hala bugün yapıyorlar. Ne yapıyordu hadular orada? Kelimelerin aslını ve mevzisini değiştirerek kitabın içinde, el kitabın üzerinde tarifat yapıyorlardı. Evet.
e, Vedat abi, şimdi Yusuf Bey eğer gerçekten e, hafızsa, çünkü hafızım dediği zaman biz şunu anlıyoruz.
Buyur abi.
Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş, hafızasına almış ve bununla yoğrulmuş diyebiliyoruz. Mesela yukarıdaki aziz dostum da aynı. O da hafız.
Yoğrulmuş, yoğrul, yoğrulmuştan kastettiğini söyle abi. O zaman eee, Yusuf Bey de ben de cevap vereyim. O da hafızmış bak.
Yoğrulmuştan kastım yani Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak çok güzel okuyan, Tecvidli,
Öyle bir şey değil işte.
Te-
Yanlış biliyorsunuz.
kaideli.
Tecvidli makamlı okur. Evet. Tecvid.
Evet ama anlamını bilmeyen, bakın altını çizeyim.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Anlamını bilmeyen. Eğer e, hafızdan kastınız, ben bunu anlıyorum.
Evet.
Çünkü aziz dostum da hafız. Fakat o e, gördüğü şeyler var. Belki size bu konuda biraz daha yardımcı olabilir Yusuf Bey. Buyurun abi.
Ben ilk öncelikle hafız demek, Kur'an'ı ezberlemiş demek, yorulmuş demek. Arapça ilmini tam ben Arapça ilmine gittim. Bir buçuk sene falan okudum zaten. Ben de şu var. Ben de ezber kabiliyeti var. Pek o e, Arapça şeyi çok yoğun olduğu için gerçekten bir sürü kitap var. Hepsinin bir anda değil de yavaş yavaş olsa bile kafama geçiremedim. Pek anlayış bir kabiliyet yok bende.
Eyvallah. Yusuf kardeşim senden bir ricam var.
Evet.
Konuşan ayetleri beni takip et. Bir de benim profilimde, profilimde de YouTube sayfam var. Oradan da salat ve namaz konusunda yapmış olduğum on tane video var. O videoları izleyerek, özür dilerim, o videoları bir izle.
Ha ben on değil ben yüz bin tane video izledim.
Orada ayetlerle tek tek, bakın ayetlerle kendi görüşümüzü katmadan tek tek neden salat namaz olamaz ve aslında kitabın içinde bize Allah'ın salatı, Şuayb'ın salatı, Muhammed e, Aleyhisselam'ın salatı bize nasıl bildiriliyor? Bunu ortaya koymaya çalışmışız. En azından o videolara bir göz atarsan senin için bir ön çalışma olur. Bir fikir verir sana. Ee, daha sonra tekrar karşılaştığımızda daha donanımlı bir şekilde en azından bize itiraz edebilirsin. Şimdi Atilla Bey'e bir söz hakkı verelim.
Yok, yok, ben
Yusuf Bey, memnun oldum tanıştığıma.
bir söz söyleyeyim. İstersen Velat ondan sonra inin.
Buyur Yılmaz abi.
İki dakika.
Ben
Yok abi neye inmesin?
Hadi.
Sohbet ediyoruz ya.
Ha.
Buyurun. Ondan sonra Atilla, Atilla Bey'e söz hakkı verelim.
Arkadaşlar,
Buyurun.
eyvallah. Arkadaşlar e, bir şey söyleyeyim bakın. Eski alimlere baktığınız zaman eski alimlerde mesela bir örnek vereyim. Gazali bir kitabı okumak için bir ay iki ay yolculuk ediyor. O kitabı okuyor ve o kitabı okuduktan sonra bir kitap yazıyor. Yani insanların kitap okuması, bilgiye ulaşması çok zor. Bugün, bugün aziz dostum yukarıdaki mesela örnek vereyim veya Coşkun Google'ı açıyor.
Kesinlikle.
Dünyanın öbür ucundaki alimlerin kitaplarını okuyor, tefsirlerini okuyor. Ama bir şey söylediği zaman kale alınmıyor. Neden? Kale alınabilmesi için eski devirde yaşamış olması gerekiyor. Düşünebiliyor musunuz yani?
Evet.
Şu tezatlığı düşünebiliyor musunuz? Siz bugün İbn Bace'den tutturun da İbn Rüşd'den tutturun, Gazali'den tutturun, Aristo, Platon, bütün felsefe kitapları ve din kitaplarını okuyabiliyorsun. Bir ayda altından girer üstünden çıkarsınız. Bütün ilim adamlarının ne dediklerini öğrenirsiniz ama sizi asla kale almazlar. Neden? Siz kale alınmak için yıllar önce yaşamış olmanız, belki hayatınızda bir veya iki kitap okumuş, bunlara alim deniyor. Düşünebiliyor musunuz? Ya şu tezatlığa bakar mısınız?
Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Yani şunu rica ederim Yılmaz.
E, ben çok teşekkür ediyorum. E, aşağıdayım, dinleyeyim.
Yo, istersen yukarıda da kalabiliriz. Çok güzel katkı yapıyorsun.
Olur, olur.
Şunu söyleyeyim. Düşünün ki koca bir mezhebin atfedildiği Şafii hikmetin ne olduğunu kitaptan Rabbimiz bize çok net bir şekilde ayetlerle bildirmişken hikmetin hadisler olduğunu iddia etmiştir. Bu kadar, yani ben böyle bu gerçek mi değil mi bilmiyorum. Rabbime sığınırım ama eğer gerçek, gerçekse bu bir facia. Gerçekten de eğer hikmetin ne olduğunu, el hikmetin ne olduğunu kitaptan bulamamış da hadislerdir demişse bu çok büyük bir facia. Ee, bunu ben her düşündüğümde tüyle, tüylerim diken diken oluyor. Bir Atilla Bey'e söz hakkı veren uzun zamandır bekledi. Hakkını helal et Atilla Bey, buyur.